İpek Kobaner YouTube kanalının sevgili izleyenleri, YouTube kanalımda paylaştığım videoları izliyorsanız, beğeniyorsanız lütfen abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Merhaba sevgili dostlar. Bugün yeni çıkan kitabımdan biraz bahsetmek istiyorum. Tarihin özel bir dönemi aslında anlatacağım dönem ve o dönem bugünkü yaşadıklarımıza gerçekten ışık tutuyor. Ve bugünü anlamamız için o günleri iyi irdelememiz, iyi bilmemiz gerekiyor. Peki biliyor muyuz? Pek bildiğimizi düşünmüyorum. Aslında bizim tarihçilerimizden yazanlar olmuş ve hani onlar da okunuyor mutlaka ama halkımızın çok da bilmediğini düşünüyorum bu konuyu. Çünkü birinci Haçlı Seferi deyince aslında bizi çok da ilgilendirmediğini düşünüyoruz. Aslında o kadar çok ilgilendiriyor ki direkt Anadolu'yla bağlantılı. Anadolu'da yaptıkları nedeniyle Kudüs'e kadar gidebildiler. Yani Kudüs'le Anadolu'nun bağlantısını aslında bizim anlamamız lazım ve bunun başlangıcını bilmemiz lazım ve bugünkü olanları da ona göre birbiriyle bağlantı kurarak devam ettirmemiz gerekiyor. Yani Kudüs, Anadolu bağlantısı o zamandan belli oldu ve her iki tarafında kaderinin birbirine ne kadar benzediğini de görmüş olduk. Özellikle Batılıların Orta Çağ'ın o vahşi tabiatından gelen insanlar için ve hem Anadolu hem de Kudüs'e kadar giden yollar inanılmaz müreffeh yerlerdi. Yani her yerden balların, yağların damladığı müthiş zengin yerlerden bahsediyoruz. Yani bu zenginlik herkesin gözünü kamaştırıyor. Özellikle de batıdaki insanların gözlerini kamaştırıyor. Ama normal hani yaşayan vatandaşın mı gözünü kamaştırıyor? Pek değil. Başlarındaki idarecilerin gözlerini kamaştırıyor. O konuya birazdan geleceğim tekrar. Evet, kitabımızdan biraz bahsedelim. Evet. Yağma yağmur, doğma güneş. Niye biliyor musunuz? Yağmasın yağmur, doğmasın güneş. Çünkü Kudüs düştü. Kudüs'ü düşmez zannediyoruz. Kudüs düştü. Tarih boyunca düştü. Düşmediği bir zaman yok. Onun için hepimizin dikkatli ve uyanık olması gerekiyor. Kudüs düşmedi, düşmez. Efendim Kudüs düşer. Siz tarihinizi bilmediğiniz sürece, yani hepimiz siz derken hepimiz tarihimizi bilmediğimiz sürece mutlaka başımıza aynı felaketler biz onları öğreninceye kadar gelecektir diye düşünüyorum. Onun için tarihimizi iyi bilelim diyorum. Şimdi bu kitabı yazma nedenim biraz biraz bu cümlelerimde saklı. Ve ben bunu yıllar içerisinde tıp tarihi çalışmalarım esnasında, daha sonraki yaptığım, verdiğim seminerler, yaptığım eğitim gezilerinde tarihimizin o kadar da bilinmediğini çok gördüm. Urfa'ya gidiyoruz. Urfalılar, Urfa'da, yani Urfalılar özelinde söylemek istemiyorum ama yani orada bir Haçlı Kontluğu'nun zamanında var olduğunu bilen Urfalı sayısı az. Çoğunluk olarak bilinmiyor. Antakya'da da aynı şey söz konusu. Orada bir Haçlı Prinkepsi'nin kurulduğundan genellikle sıradan vatandaşın haberi yok. İşte bunları biraz anlatmak istedim. Çünkü bunlar bizim kaderimizi tayin eden olaylardı. O dönemlerde yaşanan olayları bileceğiz ki bundan sonrasında da neler yaşayabileceğimizi aslında bilebilmek için. Yani bize yön verebilmesi için. O nedenle bu çarpıcı başlığı da attım. Çünkü Kudüs zamanında düştü. Kudüs'ün en iyi geçirdiği dönem arkadaşlar Osmanlı İmparatorluğu'nun idaresinde olduğu dönemlerdir. Yani Yavuz Sultan Selim orayı aldıktan sonra, Kanuni Sultan Süleyman orayı bir imar ettikten sonra neredeyse 1917'ye kadar barışçıl bir ortam içerisinde yaşadılar. Yani oradaki bütün topluluklar, Hristiyanlar, Yahudiler, Müslümanlar orada oldukça rahat bir yaşantı sürdü. Şimdi rahat bir yaşantı derken normal herkes nasıl yaşıyorsa onlar da öyle yaşadı. Ne zaman ki İngilizler 1917'de Kudüs kapısından, Yafa kapısından içeriye girdiler ve orayı bir sömürge haline getirdiler ilk başlangıçta. İşte ondan sonra Kudüs'ün o rahatlığı, o güzelliği gitti. Savaşın içerisinde insanların birbirine kıydığı bir ortam oluştu orada. Ne zaman ki işte İstanbul'da bunlar sömürgeciler İstanbul'u işgal ettiler. Aynı seansta biliyorsunuz, aynı seansta Kudüs'te işgal edildi. Aralarında birbirinin kaderini etkileyen bir etkileşim olduğu net. Yani Anadolu'yla İstanbul'la Kudüs'ün arasında varlık anlamında birbirlerini etkileyen etkileşimler var. Çünkü Anadolu'ya göz koyan, İstanbul'a göz koyan aynı seansta Kudüs'e de göz koyuyor. Böyle bir bağlantı var. Bu bağlantıyı net olarak bu kitapta görelim istedim. Yani bu konu hakkında mutlaka bilmemiz gerektiğini anlatmak istedim. Aslında ben anlatmaya başladığımda hani şu anda hani Kudüs'te yaşananlar yaşanmıyordu.
Ve ben Antakya çalışmalarım esnasında, Haçlı Seferi çalışmalarım esnasında bunların mutlaka anlatılması gerekiyor diye düşünmüştüm. Ve Antakya'ya da o sırada bir gitmek istedim ama gidemedim, içimde kaldı. Sonrasında da biliyorsunuz deprem oldu. Şimdi bu depremi de yaşayınca hani bu daha da bana görev gibi geldi. Ve bütün bilgilerimi toplayarak oturdum yazmaya başladım. Ve sanki hızlı bitirmem gerekiyormuş gibi gelmişti bana. Çok hızlı bunu yazmalıyım ve bitmeli diye düşünmüştüm. Hiç ortada hiçbir şey yokken. Ve sonunda kitap öyle bir zamana denk geldi ki Kudüs'te inanılmaz katliamlar yaşanırken kitabım çıktı. Ve bu kitap çok öncesinden planlanan ve ortaya konulan bir kitaptı. Böyle bir rastlantı, artık rastlantı da demiyoruz, bir şey oldu. Bir buluşma oldu oranın kaderiyle bu kitabın yazımı arasında bir buluşma oldu. Ve bu buluşmayı da ben çok önemsedim. Onun için biraz anlatmak istiyorum. Bu konuyla ilgili biraz daha sizlerle paylaşımda bulunmak istiyorum. Ve kitabım Nemezis Yayınlarından çıktı. Ve şu anda hemen hemen her yerde satılmakta. Okumanızı istiyorum. Gerçekten istiyorum. Haçlı Seferleri ne zaman başladı diye aslında bir bakmamız gerekiyor. Binli yılların başından itibaren aslında Haçlı Seferlerini oluşturan sebepler ortaya çıkmaya başlamıştı. Yani Endülüs Emevilerin yavaş yavaş yıkılmaya başladığı, İspanya'yı ve Avrupa'yı tamamen etkisi altına alan Emevilerin yavaş yavaş yıkılmaya başlaması ve Emevilerin bazı noktalarda yeniliyor olması, Hristiyanlara, o Avrupa topluluklarına yenilmez zannettikleri Müslümanların yenilebileceği duygusunu vermişti. Bu duygu yavaş yavaş onların içerisinde oluşmaya başladı. Çünkü daima düşündükleri ve bildikleri Doğu'nun zenginliğine bir şekilde ulaşabileceklerini varsaymaya başladılar. Bu duygu bir tarafta şöyle dursun. Bu arada da idarede neler oluyor? Biraz onlara bakalım. Ve idareye baktığımız zaman da aslında Kutsal Roma, Cermen İmparatoru Henry var o dönemde ve papalık da oldukça güçlenmiş durumda. Yani başlangıçta neredeyse 700'lerde, 800'lerde papalık makamı neredeyse tamamen bitiyorken, Roma artık tamamen güçten düşmüşken bunların ikisinin bir araya gelmesi ve bir araya geldiğinde birinin Henry'in ve işte bu Cermen krallarının imparator haline gelmesi, papalığın da güçlenmesi ve büyük bir papalık haline gelmesi onları güçlendirdi.
Ama süreç içerisinde bu güç her iki tarafında çok önemsediği bir şey haline geldi. Yani daha da gücünü artırmak, daha da zenginleşmek için çalışmaya başladılar. Bu dönemde kiliseler her şeyi ellerinde tutuyorlardı. Yani ben hep anlatırım. Orta Çağ'da hani bu kadınlara yapılan zulümler, hani o dönemdeki şifacı kadınları büyücü diye yakmaları. Çünkü bu kolun, bu şifacılığın kiliseler aracılığıyla yapılmasını istiyorlardı. Çünkü orada ciddi bir ekonomi görmüşlerdi ve bu ekonominin kiliseye yönlenmesini istiyorlardı. Bu arada şifacıları biliyorsunuz neredeyse yok ettiler ve o dönemdeki kadınları aileleriyle beraber ya sürdüler ya onlar Osmanlı topraklarına kaçtılar ya da orada yakılarak idam edildiler. Böyle korkunç dönemlerden geçiliyor. Halk da perişan vaziyette. Yani kent devletleri var. Kent devletlerinin başında soylular var, idare edenler var ve bu idareciler bütün hakkı kendilerinde görüyorlar ve halk eziliyor. Yiyecekleri yok, giyecekleri yok, hiçbir hakları yok. Kendi hallerinde yaşıyorlar ve yaşam süreleri zaten kısa, ölüyorlar, bu kadar. Yan köye bile gidemiyorlar, biliyor musunuz? Yani o dönemde bu bilgilerin hiçbirisi yok. Şimdiki gibi düşünmeyin. Böyle son derece farklı zaruret içerisinde bir Avrupa'dan bahsediyoruz. Karanlık bir Avrupa'dan, cahil bir Avrupa'dan bahsediyoruz. Ve buralarda tek bilenler, tek bu durumdan yararlananlar kiliseler. Rahipler yolları biliyorlar, onlar gezebiliyor. Onlar vatandaşa bilmesi gerektiği kadarını ya da kendileri için uygun olanları söylüyorlar ve her türlü yetkiyi de kendilerinde bulunduruyorlar. Dönem içerisinde ticarete de başlıyorlar. Yani bir din adamdan beklenmeyen ticaretler yapıyorlar. Şarap satıyorlar, tahıl üretimine geçmişler. Hepsinin aileleri var ki Katoliklikte biliyorsunuz evlenmek yoktur. Evleniyorlar, hatta birden fazla evleniyorlar. Çocukları oluyor, aileler kuruluyor bu dönemde. İnanılmaz bir dönem yaşanıyor yani ve zenginleşiyorlar, giderek zenginleşiyorlar. Ve bu zenginlik sonunda Papa Gregory zamanında artık bu zenginleşmek yetinmiyor onlara. Ne yapacaklar? Toprak sahibi olmaya başlıyorlar. Toprak almaya başlıyorlar. Şimdi toprak almaya başladığında da Kutsal Roma Cermen İmparatoru'yla ters düşüyorlar. Çünkü Cermen İmparatoru diyor ki Henry, toprak da benim, üzerinde yaşayanlar da benim ve sen asla toprak alamazsın diyor. Henry de geldiği pozisyonu asla bırakmak istemiyor doğal olarak. Çünkü askeri güçle elde ettiği bir ortam var onun için.
Ama papalıkta insanları etkilemekte hani hiçbir şeyi yok. Yani hiçbir zorluğu yok. İnsanları etkiliyor ve bu insanlar üzerinde gerçekten bir yaptırım gücü var. Ve diyor ki hayır diyor, ben toprak alacağım. Çünkü buralar bana ait, ben buralarda tarım yapacağım ve zenginleşecek. Yani hani temel amaç o. Tabii Henry ile Gregory'nin ipler geriliyor. İkisi de geri adım atmaktan imtina ediyorlar ve sonunda işler iyice rayından çıkıyor. Niye? Çünkü Gregory, Papa Gregory Henry'yi aforoz ediyor. Aforoz etmek ne demek? Dinden atmak demek. Yani Hristiyanlıktan atıyor. Sen misin bunu yapan tabii ki. Bunun üzerine Henry de hemen konsülleri topluyor ve yeni bir papa seçtiriyor. Guibert papa oluyor, kendi adamı. Onundan sonra da böyle bitirici hamlesini yapıyor. Ne yapıyor? Tabii bu arada Gregory de Normanları yardıma çağırmış, savaşçı bir Normanları. Onlar ona yardım edecek. Fakat tabii büyük bir Roma Cermen İmparatorluğu'nun ordusu karşısında onların pek şansı yok. Hemen onları yok ediyor. Bunlar kaçmak zorunda kalıyorlar. İşte Gregory de o esnada zaten ölüyor. Yolda veya vardığı yerde öldüğü söylenir. Böylece Gregory ile ilişkileri, bu mevzudaki sıkıntıları da bitmiş oluyor aslında Henry'nin. Henry rahat. Guibert de papa oldu. Onlar rahatlar. Fakat şöyle bir şey var bu arada. Tabii bu arada Gregory'nin ara ara dile getirdiği bir mevzu var. Diyor ki Kudüs'e gidip hacı olalım diyor. Kudüs'e gidip hacı olalım. Yani hani böyle bir talebi var. Bunu zaman zaman dillendiriyor. Şimdi Gregory ölüyor ama onun yetiştirdiği bir Urbanus var. Bu adam önemli, kilisenin önemli din adamlarından birisi. Fransa'da yetişiyor. Bir şövalye ve Fransa'da onun doğduğu yerde ailesinin bir şatosu var. Şövalyeleri çok yakından tanıyor. Onların hareketlerini, onların bu kadar güçlü görünüp ama maddi olarak hiçbir güçlerinin olmadığının farkında. Yani onların hareket kabiliyetlerinin az olduğunun farkında Urbanus iç yapıyı iyi biliyor. Daha sonra o dönemin modası olduğu üzere din adamı olmak üzere başlıyor çalışmaya ve gerçekten iyi de yükseliyor. Hem de oradakiler onu destekliyorlar. Yükseliyor. Papa Gregory'nin yardımcısı pozisyonuna geliyor. Sessiz, sakin, içine kapalı görülen bir adam. O dönemde onunla beraber çalışıyor. Bu arada da bunların ikisinin, hani Gregory ile Henry'nin arasındaki çatışmalar esnasında hapse bile girip çıktığı biliniyor Papa Urbanus'un. Daha sonrasında Gregory öldükten sonra, Guibert de başa geldikten sonra Urbanus konuşmalar yapmaya başlıyor bazı kiliselere gidip. Guibert biraz bunu dikkate alıyor. Zaman zaman çağırıyor onu işte Roma'ya. Fakat tabii içeriye alınmasına da müsaade etmiyor.
Urbanus kendi çalışmalarını yürütmeye başlıyor. Şimdi bu Haçlı Seferlerinin ilk seferin yapılmasının nedenidir. Onun için hani ona göre dinleyelim. Yani bu konu tamamen bir milletin nasıl, bir halkın nasıl galeyana getirileceğini gösteren önemli bir örnektir. Onun için dikkatli dinleyelim istiyorum. Urbanus yavaş yavaş bütün kiliseleri dolaşmaya başlıyor ve kendine parası olan belli şehirlerin hani parası olan kişilerinden destekler buluyor. Piskoposlardan destekler buluyor, şövalyelerden destekler buluyor, çeşitli şehirlerde destek buluyor ama bunları belirgin bir şekilde yapmıyor. Gezmeye devam ediyor. Uzun bir müddet mektuplar yazıyor her tarafa. Ve bu mektuplarda insanları Clermont'taki konsile çağırıyor. Bu arada kendi propagandalarını da devam ettiriyor. Bunu önceden planlamış mı bilmiyoruz tabii. Hani o Clermont Konsili'ndeki yapacağı konuşmayı önceden planlamış mı? Konuşmasını yaptıktan sonra görüyoruz tabii biz. Hani tarihe kaydını o şekilde görüyoruz. Clermont'a geldiğinde artık tarih belli. İnsanların ve oradaki bütün din adamlarının, yani o bölgedeki ve Fransa'daki insanların, kiliselerin, din adamlarının toplantı yapacağı noktadalar. Toplantılar birkaç gün sürüyor ve sonunda Clermont halkına ilan ediliyor ve Clermont halkı toplanıyor meydana. Ve hemen herkes orada. Clermont küçük bir yer zaten. Hemen herkes orada ne diyecek diye merakla bekliyorlar. Bu arada da her yerden gelen işte kardinaller, papazlar, keşişler, din adamları kendi böyle sarılı, işte kahverengili, morlu kıyafetlerin içerisinde orada hazırlar. Ve Clermont çıkıyor sahneye, konuşmasını yapacak. Çıt çıkmıyor Clermont sahasında ve Papa Urbanus, daha sonra tabii papalık mevkisine yükselecek, konuşmasına başlıyor. Ve onlara öyle bir hitap ediyor ki onların kendi dilinden hitap ediyor. Yani Fransızca konuşuyor ve halkın kullandığı diyalektle konuşuyor. Çünkü zaten kendisi de o asıllı biliyorsunuz. Ama o güne kadar böyle büyük adamların, din adamlarının kendi dillerinden konuştuğunu duymamış oradaki halk. Latince konuşuyorlar genel olarak. Bunun üzerine halk inanılmaz mutlu oluyor ve daha da dikkatle dinliyorlar. Çünkü ne söylüyorsa net olarak anlıyorlar. Şimdi Papa Urbanus konuşmayı Franklere hitap ederek başlıyor ve onların artık uyumamaları gerektiğini, artık yapılan zulümlere karşılık vermeleri gerektiğini, çünkü doğudaki Hristiyan kardeşlerinin kendilerinden yardım beklediğini anlatıyor. Öyle bir anlatıyor ki halk dikkatle onu dinliyor. İşte Türklerin diyor, Arapların, Müslümanların diyor zulmüne uğruyor. Haca giden arkadaşlarımız, haca giden kardeşlerimiz inanılmaz zulme uğruyorlar ve biz artık onlara yardım etmek zorundayız diyor. Ve sonunda öyle bir hale getiriyor ki konuşmasını, hem Müslümanları hem Arapları Türk potası içerisinde eritiyor. Türkler diyor inanılmaz zalimlikler yapıyorlar. Haç yolundaki vatandaşlarımız rahat edemiyor. İşte oralarda aldıkları yerlere işte şeyler kurmuşlar. Bizim kiliselerimizi camiye çevirmişler. İbadet yerlerimizi ahır yapmışlar. İnanılmaz bir zulüm işliyorlar orada diye bir konuşma yapıyor. Ve artık konuşma 3-5 sayfalık bir konuşma öyle bir hale geliyor ki halk put kesilmiş onu dinliyor. Ve içleri acı doluyor. Yani oradaki Hristiyanların çektikleri zulümler karşısında acı doluyorlar. Ve sonuçta konuşmasını bitirdiğinde Papa Urbanus şöyle bir halka bakıyor. Halk önce sessizlikle karşılıyor. Ondan sonra hemen bir ses duyuluyor. Tanrı böyle istiyor diye. Ve o ses bütün meydanı kaplıyor. Bir müddet sonra herkes Tanrı böyle istiyor diye hareketlenmiş. Neredeyse hemen Haçlı Seferi'ne çıkacaklar. O hale gelmişler. Öyle bir orada bir ruh oluşmuş. Çünkü din kardeşleri öbür tarafta işte eziyet görüyorlar. Kiliseler işte kiliselikten çıkartılmışlar. Böyle bir algı oluşturuyor orada Urbanus ve bu algının sonucunu da son derece iyi bir şekilde alıyor. Şimdi burada kıyafetlerine bile hemen haç işlemeye başlıyor insanlar. Çünkü hemen sanki yola çıkacaklar. Fakat tabii yola çıkmaları bir zaman alacak ve bu zamanın sonucunda toparlanacaklar ve öyle çıkacaklar. Şimdi tabii Clermont Konsili'ndeki halk durumdan haberdar. Ama bu durumdan haberdar olmayan geri kalan her yer, yani Clermont küçük bir yer, oradaki herkes bunu anladı, öğrendi ve bir Haçlı Seferi olması gerektiğine de inandı. Çünkü Gregor'un söyleminin dışında Urbanus Kudüs'e gidelim, Kudüs'ü de diyor şeylerin, kafirlerin elinden kurtaralım. Kudüs bizim diyor. Hazreti İsa'nın doğduğu yer diyor ve çarmıha gerildiği yer diyor. Orası bizim.
Biz orayı da alalım diyor. Bu duygu insanları galeyana getiriyor. Ve o haç görevini yapacaklar. Bu arada bütün günahları da affolacak. Yani Hristiyanların biliyorsunuz günahların affedilmesi önemlidir. Hele de gidip de Kudüs'te haca giderlerse, orada dua ederlerse hiç günahlarının kalmayacağını düşünüyorlar. Çünkü Orta Çağ insanı için ölüm o kadar zor bir şey değil. O kadar çok çevrelerinde ölüm, savaş var ki onun için ölüm çok sorun değil ama öldükten sonra cennete mi gidecekler, cehenneme mi gidecekler? Bu çok önemli ve bütün günahlarının bu aşamada affedilmesi onlar için son derece önemli. Yani yolunda bile ölmeye razılar. Böyle bir ortam oluşuyor o Clermont'ta. Sonrasında tabii bu Clermont'taki konsülü sadece oradakiler bilirken daha sonrasında bazı din adamları kendilerine bu Haçlı Seferi'ni anlatmakta sorumlu hissediyorlar ve yola çıkıyorlar. İşte bu özellikle Keşiş Lermit denilen, Pierre Lermit denilen bir adam ki bu hiç parası pulu olmayan bir topal eşekle gezen bir adam olduğundan bahsedilir. Bu adam kent kent, köy köy, şehir şehir geziyor ve durumu anlatıyor. Bu hani Urbanus'un anlattıklarını anlatıyor. Halk da ona inanıyor ve sonuçta adamın arkasında bir halk ordusu oluşuyor. İnanılmaz büyüklükte bir halk ordusu oluşuyor. Bu arada hani orada bulunan kilisede, Clermont Konsil'de bulunan kilise adamları da yerlerine döndüğünde bu anlatımlara devam ediyorlar. Ve hemen hemen bütün Avrupa'nın bu Haçlı Seferi'nden haberi oluyor. Ve hazırlıklar başlıyor. Ve ilk yola çıkacak olan da bu Pierre L'Ermite'in topladığı halk ordusu. Şimdi bu halk ordusu ile ilgili bir şey var. Halk ordusu aslında paraları yok, çok sefiller, yoksul insanlardan oluşuyorlar. Ama yanı sıra kadınların, ihtiyarların, çocukların katıldığı, hırsızın, uğursuzun, işte o dönemdeki hani kanun kaçağının, herkesin katıldığı bir halk ordusu haline geliyor. Hiç kimseye de yok demiyorlar. Aslında kadınları, çocukları çok istemiyorlar ama kadınlar da günahları affolsun diye yola çıkmak istiyor. Kimisi çocuğunu bırakıyor, kimisi çocuğunu bırakamıyor. Çocuklar da mecburen dahil oluyor. Yaşlılar da işin içerisinde, zaten öleceğimizi biliyoruz. Hiç olmazsa hac yolunda ölelim diye bir duyguları var. Ve bu şekilde Pierre L'Ermite'in bu Haçlı ordusu yola çıkıyor.